Sevgili Turhallar, Başkanımız Yılmaz Bekler, otuz bir Mart sabahının belediye başkanı Yılmaz Bekler aramızda bizlerle. Başkanımız aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Evet arkadaşlar, beklediğimiz an geldi. Turhal'ın gururu, Turhal aşığı, otuz bir Mart sabahının belediye başkanı ve işte Yılmaz Bekler sizlerle. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Alanımıza hoş geldiniz. Turhal'ın gururu, Turhal aşığı, halkın İmamoğlu, otuz bir Mart sabahının belediye başkanı, işte Yılmaz Bekler bizlerle.
Abi balkonu boşalt, balkonu. Balkonu boşalt.
Evet arkadaşlar, başkanımız aramızda, beklediğimiz an geldi. Çok kısa bir süre sonra balkonumuzdan bizlere hitap edecektir. Hep birlikte coşmaya hazır mıyız? Hani eller, hanımlar, hani bayraklar? Hani ışıklar, hani ışıklar gençler? Başkanımız biliyorsunuz ışıklarla seviyor. Sevgili AK Partililer, sevgili Turhallar.
Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan, adam gibi adam, Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan, eğilmeden dik duran, adam gibi adam. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı, o her zaman sözünün eri, çıktığı davadan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, bütün anaların duasında, adam gibi adam. Sözü dosdoğrudur, yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası, daima inandığı yolda gider, yıllardır beklenen, özlenen lider, adam gibi adam. Sevgili hanımefendiler, gençler, sevgili çok kıymetli AK Partililer, otuz Mart'a hazır mıyız? otuz Mart'ta mührü ampulün altına vurmaya hazır mıyız? otuz Mart'ta AK Parti bayrağını bir kez daha Turhal'da dalgalandırmaya hazır mıyız? otuz Mart'ta Turhal Belediyesi'ni Başbakanımıza hediye etmeye hazır mıyız? otuz Mart'ta Yılmaz Bekler'i belediye başkanı yapmaya hazır mıyız? O zaman belediyeciliğin piri, ülkesinin aşığı, mazlumların umudu, Türkiye'nin gururu, büyük usta, dünya lideri, adam gibi adam, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın Turhal'daki çırağı, Turhal'ın aşığı, Turhal'ın gururu, otuz bir Mart sabahının belediye başkanı Yılmaz Bekler bizlerle.
Selamünaleyküm. Kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, değerli dostlar, sevgili gençler, aziz hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Bu akşam bir ev toplantısı olmasına rağmen bu kadar büyük bir kalabalığı burada topladığınız için hepinize şahsım, AK Partimiz ve Başbakanımız adına ayrı ayrı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Yine sözlerimin başında, sözlerimin başında otuz Mart seçimlerinin sizler için, bizler için, Turhal'ımız için, Türkiye'miz için hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli dostlar, sözlerime başlamadan önce yanımda biz henüz şampiyonluğu hak etmedik ama şampiyonluğu hak etmiş, şampiyonlar şampiyonu biri var. Kendisi sizlere takdim etmek istiyorum. Ruslar, Rusya'da yapılan uluslararası güreş şampiyonasında turnuva birincisi olarak Turhal'ımızın adını, Türkiye'mizin adını dünyaya duyuran büyük şampiyon Rıza Yıldırım'ı sizlere bir tanıtmak istiyorum. Allah başarılarının devamını versin. Allah bileğine kuvvet versin, yüreğine kuvvet versin. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, aday adaylığı başvurusu için yirmi beş Ekim tarihinde AK Parti'mize başvuru yaptığımız zaman Turhal halkının cep telefonlarına bir mesaj geçmiştim. O mesajda diyordu ki, Turhal'a hizmet etmek bir sevdadır. Gelin bu sevda türküsünü birlikte söyleyelim diyordu. Tam dört aydır sizlerle birlikte bu sevda türküsünü birlikte söylüyoruz. İnşallah beş yıl, bir ay daha bu türküyü beraber söylemeye devam edeceğiz. Peki, peki bu şehre hizmet etmek bizim için niye bu kadar büyük bir sevdadır? Çünkü burası bizim memleketimiz.
Buranın dışında her yer bizim gurbetimiz. Biz sizlerle birlikte kendi memleketimize hizmet etmekten büyük bir onur, büyük bir şeref duyuyoruz. Sizlerle birlikte bu şehirde cenazelerimizle birlikte ağlıyoruz. Düğünlerimizle birlikte oynuyoruz. Biz sizlerle birlikte bu şehirde aynı kaderi paylaşıyoruz. Bu şehrin ekmeğini yiyor, suyunu içiyoruz. Sizlerle birlikte hep bir hallı, Turhallı, hep bir hallı, hep bir hallı. İşte bundan dolayı, işte bundan dolayı bu şehre hizmet etmek bizim için bir sevdadır. Güzel insanlar, adaylığımız devam ederken genel merkezden gelecek haberi bekliyorduk. Sizlerin cep telefonlarına bir mesaj daha geçtik. Orada dedik ki, hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Mevlam görelim neyler, Mevlam görelim neyler. Sizlerle birlikte adaylığımız genel merkez tarafından ilan edildikten sonra bu defa da cep telefonlarına bir mesaj daha geçtik. Orada diyordu ki Yunus Emre'nin diliyle, ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için, hakkın eli gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Hocalarımız, hocalarımız, hocalarımız bize bir slogan öğretmişlerdi. O sloganı İstanbul'un fethinin yıl dönümünde söylüyorduk. O sloganda diyordu ki, biz, biz, biz Fatihlerin nesliyiz diyordu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra fetih o kadar büyük olmasına rağmen fetihten daha büyük bir şey olduğunu şu beytinde söylüyor. Diyor ki Fatih Hazretleri, hüner bir şehri abad eylemektir. Riaya kalbin dünya eylemektir. Asıl hüner diyor bir şehri kalkındırmak ve kalkındırarak o şehirde yaşayan insanların gönlünde taht kurmaktır diyor. Biz adaylık dilekçemizi verdiğimizde bir şeye niyet ettik. Niyet ettik.
Bu aziz insanların, Turhal'ın garip insanlarının, Turhal'ın kimsesiz insanlarının sorunlarını çözmeye, Turhal'a hizmet etmeye ve Turhal insanının gönlünde taht kurmaya diye niyet ettik. Bundan dolayı biz Bundan dolayı, bundan dolayı biz bu şehir için çok çalışacağız. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Bir beş yıl boyunca Turhal'la yatıp Turhal'la kalkacağız. Her Allah'ın günü mesai mefhumu gözetmeden, saatimize bakmadan, saat beş olmuş mu olmamış mı demeden, cumartesi demeden, pazar demeden, yaz tatili demeden, beş yıl boyunca her Allah'ın günü omuzlarımız düşünceye, elimiz kolumuz sarkıncaya kadar bu şehir için çalışacağız. Akşam başımızı yastığımıza koyduğumuzda ise elhamdülillah bugün de Turhal için yorulduk diyeceğiz. Her, her, her uyandığımız yeni güne, her uyandığımız yeni güne bir niyetle başlayacağız. Her uyandığımız yeni güne bir niyetle başlayacağız. Niyet ettim Allah rızası için bugün de Turhal halkına hizmet etmeye diyeceğiz. Besmele çekeceğiz, düşüncelere gideceğiz. Biz seçim çalışmalarını yaparken geçenlerde bir öğretmen arkadaşım cep telefonuma bir mesaj göndermiş. Sabah kalktığımda mesajı okudum. Mesajda diyor ki, Yılmaz, Yılmaz hocam, dün akşam haber bültenlerinde Suriyeli bir kız çocuğuyla ilgili haberi dinledim. Küçük bir kız çocuğu elindeki ekmeği önce kendisi gibi küçük çocuklara sırasıyla ısıtıyor. Beş altı tane çocuğa ısıttıktan sonra elinde çok küçük bir parça kalıyor. O küçük parçayı ikiye bölüyor. Bir parçasını ağzına atıyor, Öbür parçasını cebine koyuyor. Ağlamamak için kendimi zor tuttum Yılmaz Hocam diyor. Belediye başkanı ol, milletvekili ol, bakan ol, ne olursan ol. Ama kimsesizlerin kimsesi, sahipsizlerin sahibi ol, bizim de başımızın tacı ol diyor. Bütün konuşmalarımızda, bütün konuşmalarımızda Turhal için hazırlıklarımızı yaptığımızı, projelerimizle, ekibimizle yola çıktığımızı söylüyoruz. Yarım saat, kırk dakika konuşuyoruz. kırk dakikalık zaman içerisinde kırk tane bu şehre yeni proje anlatıyoruz. Laf kalabalığı yapmıyoruz. Dedikodu yapmıyoruz. Geyik muhabbeti yapmıyoruz. Bu seçimlerde projesi olan kazanacak inşallah. Bu şehrin, bu şehrin, bu şehrin sorunlarını biliyoruz. Ama biz de hazırız. Ekibimiz de hazırız. Projelerimize hazırız. Arkamızda dağ gibi hükümetle hazırız. Büyük usta, büyük başbakanla hazırız. Biz, biz, biz niye bu kadar kendimize güveniyoruz biliyor musunuz? Şunun için ödevlerimizi yaptık, dersimize çalıştık, bu şehir için hazırlandık. Biz büyük ustaların çıraklarıyız. Hocalarımızdan eğitimimizi güzel aldık. Bir yola çıkmışsak planımızı, programımızı, hazırlığımızı yaparak çıkmışızdır. Necip Fazıl diyor ki, tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar, eski çınar şimdi nar ağacı, dallarda eğreti yaprak utansın.
Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. İnşallah bu şehir için, bu şehir için, bu şehir için, bu şehrin gençleri için ayrı projeler hazırladık. Onlar için spor kompleksleri, gençlik merkezi inşa edeceğiz. Bu şehrin tüm okullarının bahçelerini Park Bahçe Müdürlüğümüz eliyle yeşillendireceğiz, çiçeklendireceğiz, banklar, kamelyalar koyacağız, oyun aletleri koyacağız. Çocuklarınız okul bahçelerinde teneffüslerini nezih bir ortamda yapacaklar. Sizler de hafta sonları okul bahçelerinde piknik yapacaksınız. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen.